Yeni bir günden herkese merhaba. Bugünkü yazarımız Kemal Tahir. Lütfen Kemal'lere dikkat edelim. Çünkü Türk Edebiyatı'nda birçok Kemal var. Yaşar Kemal, Orhan Kemal, Kemal Tahir. Üçü de çok önemli ve eserleri soruluyor. Dikkat edelim. Kemal Tahir daha çok milli mücadele dönemini anlatıyor. Hikayemize başlayalım. Ülkeleri için mücadele eden yorgun savaşçılar dinlenmek için suyun kenarında otururlar. Yola devam etmek için ayağa kalkarlar. Bir yorgun savaşçı su içip ellerini yıkamış, biraz oyalanmış, bir de bakmış ki arkadaşları çoktan ilerlemiş. Yetişirim ne de olsa deyip yola devam etmiş. Fakat yol ayrımı yaşamışlar. Ne yapacağını bilemeyen yorgun savaşçı arkadaşlarını bulmak için çok uğraşmış. Karşısına çıkan bir adamdan yardım istedi. Arkadaşlarımla yollarım kesildi. Rahmet yollarımızı kesti. Nasıl bulurum onları demiş. Adamdan yardım alamayan savaşçı yorulur ve bir yerde uzanıp uyuyakalır. Gözlerini açtığında her yer kör dumanmış. Göz gözü görmüyordu. Etrafında birçok insan gördü. Arkadaşlarım beni buldu diye sevinirken o esir edilmişti. Kaçmak için çok uğraştı. Ben bu esir şehrin insanı olmayacağım diyordu. Benim devlet anam var. Kurtulacağım bir gün. Tekrar kaçmak için plan yapar. Ne yazık ki kurt kanununa yakalanır. Günler, aylar geçer. Nihayet devlet ana yorgun savaşçıya ulaşır. Yorgun savaşçı da eski hayatına geri döner ve milli mücadelesine devam eder. Herkese kolay gelsin. Beni beğenmeyi unutmayın.